Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine bir video başlattım. Çünkü bugün A101'den bir tane çoklu oyuncak dolabı aldık.
Var. Sonuçta babayı da yapın.
Asel'in oyuncaklarını artık düzenli bir şekilde koymayı düşünüyorum. O yüzden de dolabımıza aldık. Şimdi kuracağız. Kurarken de sizinle de paylaşmak istedim. Neler yapacağımı söyleyeyim. Sonra Erdal dolabı açıyor. Daha doğrusu kutuyu açıyor. İçinden neler çıkacak, nasıl yapacağız bir bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi Asel'in oyuncakları var buralarda. Hatta şurada da Asel'in oyuncakları var. Yer kalmadığı için artık buraya koyuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle düşündüm. Buradaki oyuncak sepetini, şu oyuncak sepetini atacağım. Daha doğrusu bu kırılmış zaten. Bunu atacağım. Şuradaki oyuncak sepetini de artık ne yaparım sonradan karar veririm. Bunların içindeki oyuncakları, kırılanları veya sağlamları işte aldığımız oyuncak dolabına koyacağız. 6 bölmeli, ikisi geniş, 4'ü dar. Eğer iki tanesini sığarsa Asel'in önceden giyindiği, şu an küçük gelen burada eşyaları var poşetlerin içinde. Onların hepsini de o küçük bölmelere koymayı düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi dolabımızın açılışını yapalım. Bakalım birleştirmeyi nasıl yapacağız. Evet, Erdal kutuyu açmaya başlamış. Gördüğünüz gibi burada tahtaları var. İçinden de bu kağıt çıktı. Şimdi biz bu kağıda göre birleştirmesini yapacağız. Şöyle bir tane burada beyaz geniş, bir tane burada gri geniş var. Yani iki tane gri beyazımız var. Öbürleri de iki beyaz, iki gri küçük olanlar var arkadaşlar. Toplam 6 tane çıkıyor içinden. 6 bölmeli çok amaçlı dolap. Burada parçaları var. Şimdi biz bu birleştirme kılavuzuna göre montajlayacağız.
Anne bak.
Hadi bakalım biz montajlayalım. Sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz. Ha?
Evet arkadaşlar, biz dolabımızı gördüğünüz gibi birleştirdik, montajını yaptık. Yalnız burası yanlış olmuş. Gördüğünüz gibi arkasına gelmesi gereken yeri öne gelmiş. O yüzden de buraya dolapçıdan bant alıp bant yapıştıracağız her yerine. Yani şu anda önde olması gereken yere arkada kontraplakla bakın şu şekilde yapıştırıldı. Daha doğrusu çiviyle burayı çaktık böyle. Şimdi de dediğim gibi
Ben gideyim
Şuralara bant yapıştıracağız. Evet. Yarın bunu düzeltiriz zaten. Şimdi de şu çekmecelerine sırayla alıp buradaki fazla oyuncakları koyacağız. Oyuncakları sırasına göre, şekline göre koyuyoruz. Sonra eğer yer kalırsa da dediğim gibi Asel'in küçülmüş eşyalarını koyacağız ki ortalıklardan kalksınlar. Evet, şimdi ben yavaştan hepsini toplamaya başlayayım. Sonra tekrar görüşürüz. Öncelikle bu dolaptaki eşyaları da çıkartıyorum. Size önceden söylemiştim. 2 tane oyuncak sepetini de boşaltacağım. Şu şekilde çıkartıyorum. Şimdi bu bütün oyuncakları dolabımıza yerleştireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kırılmış oyuncaklar var. Bunların hepsini şimdi atacağım. Bu bayağı bir kırılmış araba. Bu da el arabası. Yazı tahtası. Bunların hepsini atacağım. Bu da teli çıkmış oyuncak sepetimizdi. Hepsini atıyorum şimdi bunları. Ve burada da doldurduğumuz oyuncak sepetlerimiz var.
Legoları ayrı bir yere. Hepsini güzelce bir şekilde koydum. Bakın şimdi bunları da buraya koydum. Şunu da açayım. Gördüğünüz gibi. Tabii şu bebeklerin o kolları falan var. Şimdi onları takacağım. Şu ikisine de dediğim gibi küçülmüş eşyalarını koyacağım Asel'in. Ortalık biraz toparlanmış olacak. Şimdi geri kalan işlerimi halledeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşyalarımızı topladık. Oyuncaklarımızın hepsi buralarda. Bakın bunlar boş. Bunları sonra neler koyacağımıza karar vereceğiz. Burada oyuncaklar var. Dediğim gibi buraya bantla kaplayacağız. Dolap bandıyla. Ve şuradaki dediğim gibi oyuncak sepetini bakın kaldırdım. Dolabımı koydum. Diğer oyuncak sepetini de şöyle bir şey yaptım. Bütün eşyaların hepsini buraya topladım. Çocuğun küçülmüş elbiselerinin hepsini buraya topladım. Ve burayı gördüğünüz gibi boşaltmış oldum bu sayede. Evet, bu şekilde toparlama işlemimiz bitti. Şimdi içeri gidelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Normalde sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Ama biz üretimde çalışan insanlar olduğumuz için, bu arada ben teknik ressamım. O yüzden de izinliyiz. Ve biliyorsunuz önceden evden çalışıyordum ama artık izin kağıdıyla ofise gelebiliyorum. Evet. Şimdi çalışmaya başlayacağım. Saat 2'de iş paydosu ve ondan sonra da başka işlerim var. O yüzden de size bugün sokağa çıkma yasağı gününde bir vlog başlatayım dedim. Ve bugün neler yapacağımı sizinle paylaşmak istedim. Ben şimdi biraz çalışayım müsaadenizle. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda dışarıdayım, içmelerdeyim. Tabiri caizse incin topu oynuyor. Çünkü dediğim gibi bugün sokağa çıkma yasağı var. Günlerden cumartesi ve ben şu anda iş nedeniyle dışarıdayım. Evet, az sonra tekrardan görüşürüz. Evime doğru yola çıktığımda. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolabımızı düzelttik. Erdal götürdü dolabı ve burasına bant yaptırdı. Gördüğünüz gibi şu anda çok harika bir şekilde oldu. Olması gereken buydu ve oldu. Bakın. İçlerini de dediğim gibi doldurdum. Bakın. Burada Legolar ve kahvaltılıkları var Asel'imin. Tabii bunları Asel daha yeni bozdu. Hayatta kaçmaz. Bozmadan duramayız. Böyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben artık kapatayım. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek derken bir şeyler aldık kendimize. Annem de bir şeyler koydu. Onları yiyeceğiz. Size aldığımız dolabı gösterdim. Yaptığımız yanlışlığı gösterdim ve sonrasını gösterdim. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım yeni videolarda görüşürüz. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.